Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün YouTube'a nasıl e, video atılır? Yani YouTube'a yeni başlayan arkadaşlarımıza özel bir video olacaktır bu. Evet, YouTube'a giriyoruz. Sonra burada şu artı var. Artıya basıyoruz. Sonra e, kısa bir video oluştur yazıyor. Buna basıyoruz. Ay pardon, buna basmıyoruz. Video yükleye basıyoruz. Sonra burada çektiğiniz videolar gözükecek. Ben mesela bu videoyu yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Zaten burada e, yaptığım video gözüküyor zaten. Buradan kırpabilirsiniz. Sonra sonraki diyoruz. Sonra başlık oluşturun diyor. Mesela ben bu videoyu göndereceğim ya arkadaşlar. Buraya diyorum ki YouTube nasıl video gönderilir? Sonra parantez açalım. Yeni başlayan arkadaşlarımız içindir. Sonra şöyle ünlem işareti koyalım. Sonra arkadaşlar isterseniz açıklama ekleyebilirsiniz. Mesela ben şöyle gülücük koyayım. Yani genelde açıklama <laughs> bulamıyorum. Sonra sonraki diyoruz yine. Sonra e, evet ben bunu seçiyorum. Hı, tamam. Sonra yükle diyorum. Ve burada kitaplığa basıyorum. Sonra e, burada zaten gözüküyor. Bakın yüzde şu an yüzde yirmi böyle yükleniyor işte. Evet arkadaşlar, e, zaten bu şey dolunca e, videonuz yüklendi diyecektir. Öyle deyince e, şöyle yapacaksınız.
Ee, böyle sayfa yenileceksiniz. Bu şekilde. Sonra yüzde yüz işlendi diyor. Sonra izlenmeye hazır diye yazı çıkınca şurada arkadaşlar, böyle sayfa yenileyin. Bu kadar oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.